Şoker! Şoker!
Şoker! Yüce Şoker!
Şoker.
Ne oldu be?
Sana çok kötü bir haberimiz var.
Ne oldu?
Gubar. Gubar laneti yaklaşıyor.
İmdat!
O da ne be?
Aa, Gubar lanetini bilmiyor musun Sayın Yüce Başperimiz?
Yo.
Gubar 1000 yıl uyuyup bir gün uyanan bir devdir. Uyandığı zaman da oyuncaklar dünyasına gelip Kendine kurban olarak başperi alıp gider.
çok korkunç.
Nasıl yani? Uyandı mı şimdi diyorsun?
Neredeyse uyanmak üzeredir. Onun uyandığını belirten 3 işaret vardır. Birincisi konuşan girdap, ikincisi sırnaşık yıldırım, üçüncüsü de yılışık kargalar.
Yılışık kargalar mı? Anneciğim ne diyorsunuz siz ya? Şu hale bak. Sadece bir günlüğüne başperi oluyorum. Başıma bunlar mı gelecekti? Oyuncaklar aşkına. Çok tırsıyorum.
Biz de tırsıyoruz. Çok tırsıyorum.
Bari şu taşla şüphelerini çıkarayım da. Gubar geldiğinde benim başperi olduğumu anlamasın. Çok tırsıyorum ben. Çok tırsıyorum ya. Ha, Korfo. Konsey başperiliği Kulina'ya geri devretmemi kabul etti mi?
Maalesef gün batmadan böyle bir şey söz konusu değilmiş.
Eyvah! Gubar gelip beni abi yapacak. Löp diye yutacak.
Zavallı Şoker.
Gubar geliyor.
Tırsıyorum. Çok tırsıyorum.
Şunu da götüreyim.
Sen de kimsin?
Ben Kabaka'yım. Gubar'ın elçisi. Buraya seni Gubar'a götürmeye geldim.
Ya ben başperi falan değilim. Onun yerine bir günlüğüne vekaleten duruyorum. Ne olur beni götürme. Kıyma bana. Götürme beni.
Gubar'ın emri bu. Götüreceğim. Götüreceğim, gel bana yakışıklı.
Gelemem, işim var. Götürme beni. Götürme. Götürme.
Şoker kendine gel. Şoker.
Nasıl da korkuttuk ama.
Çok yakında ondan kurtuluyoruz.
Çünkü acayip tırsıyorum.
Evet evet, çok tırsıyorum.
Kubar geliyor.
Kubar geliyor. Kaçın, kubar geliyor.
Kubar, kurbanın olayım. Gelme. Lütfen gelme. Kubar, ben vekaleten bakıyorum dedim ya.
Evet ya.
Ay çok komik.
Kulina gelince gelirsin, onu alır gidersin. Hem onun eti benimkinden daha lezzetlidir belki de. <laughs> Girdap.
Kubar seni çağırıyor.
Ya ben burada değilim ya. Bak yokum işte. Bu patates çuvalı. Bak.
Patatesmiş.
Patates. Anneciğim. Sırnaşık yıldırım. Kubar çok yaklaşmış olmalı. Kubar.
Şoker, kendini bizim için, oyuncaklar dünyası için feda etmen çok onurluca.
Ne yapalım? Kaderim böyleymiş.
Kadersiz Şoker.
Sana son akşam yemeğini getirdik. Afiyet olsun.
Evet.
Ayran da verin bari.
Hay hay efendim.
Ye ye, çekinme.
Buyurun.
Kubar da beni böyle yiyecek değil mi? Bu salatalık gibi.
Evet. Kahraman Şoker. Sen bizim bir tane imparatorumuzsun.
Kahraman Şoker.
Kahraman Şoker.
Kahraman Şoker.
Kahramanımız.
Kahraman.
Kahraman.